Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz at çek avcılığında sarım hızı. Şimdi sarım hızını maketler belirler. Her ne kadar biz makinelerin hızlı sarım, yavaş sarım yaptığını bilip de ona göre alsak da avlanacağımız balığa göre sarım hızı makete göre de belirlenir. Şu da şöyle mesela şu sahteden örnek veriyorum. Şimdi maketin suya karşı direnç yaptığı bir ön tarafı vardır. Maket ileri doğru bu şekilde gider. Yani arka arkaya attığımızda bu şekilde gider maket. Şöyle. Yüzerken öne doğru gelir. Şu gaga yapısı ve maketin yan taraflarındaki suya karşı direnç gösterdiği yerler maketin aksiyonunu belirler. Şimdi her maket aynı sarımda aynı şekilde yüzmez. Bazı maketler vardır. Yavaş sarımda çok güzel rolling ve wobbling yapabilir. Bazı maketler vardır, sadece hızlı sardığımızda aksiyon alır. Onun için bizim avlanacağımız yerde maketi tanıyarak av yapmamız lazım. Yani maketi attık. Maket, ben normal yavaş sarıyorum levreye diye, hani öyle bir bilim vardır ya, levreye yavaş sarılır. Tamam. Hantal bir hayvan çünkü. Lüfer kadar daha çabuk agresifleşen, çok çabuk saldıran bir hayvan değil. Eyvallah. O yüzden genelde yavaş sarılır levrek avcılığında. Bazı maketler yavaş sarımda hiç aksiyon almaz. Böyle odun gibi dümdüz gelir. Ne oldu bu sefer? Maket mi suçlu? Hayır. Suçlu biziz. Niye? Maketi attığımız maketi tanımıyoruz. Maketi tanıyıp atacağız. Yavaş sarımda baktık yüzmüyorsa bir tık hızlandıracağız. Benim tavsiyem şöyle 3-5 metre önünüze atın. Maketi bir sarım yaparak bir izleyin. Nasıl yüzüyor? Yavaş sarımda. Hızlı aksiyon alıyor mu? Almıyor mu? Ya da yavaş gelirken sağa ya da sola doğru böyle hafiften yatıyor mu? Yatmıyor mu? Yani ne yapmaya çalıştığını bir görün. Baktınız çok güzel yüzüyor. Aksiyonunu alıyor. O hızda o maketi atmaya çalışın. Mesela şöyle söyleyeyim örnek. Çoğu maket de bu arada yüzmediği zaman, yani aksiyon almadığı zaman dalarının üstüne çıkar. Mesela 50 santim daları varsa ya da atıyorum 1 metre daları varsa biz yavaş sardığımız için aksiyon almadığından dolayı suyun hemen altına ya da suyun üstüne çıkıp böyle bir dalar çıkar, kafasına göre takılır, değişik işlemler yapar. O yüzden kamışın ucunda hissetmemiz lazım onun aksiyon aldığını. Eğer kamışın ucunda hissetmiyorsak ya maket iyi yüzmüyordur ya da seçtiğimiz kamışın atarı attığımız maket aralığına tam oturmuyordur. Bu da küçük bir püf nokta oldu. Yani Şu maketi şimdi bir şu şekilde yüzmesi var. Bu aksiyon değildir. Bu sadece maketin suya karşı gösterdiği dirençtir. Biz yavaş sardığımızda bu şekilde yüzerse bu yukarıya çıkar. Yani dalma seviyesinin hizasında gelmez. Yukarıdan gelir. Şu şekilde bir yüzüş olmaz. Bu şekilde hızlı yüzmesi lazım ki sudaki titreşimi yaysın, balığın dikkatini çeksin diye. Ama rolling yapan sahtelerde, yani sağa sola yatan sahtelerde bu çok önemlidir. Yavaş yavaş böyle göstere göstere sağa sol yapacak ki yaralandığını, kaçamayacağını, balığa çok daha kolay yem olacağını avcı balığa göstermesi lazım. O yüzden levrek sahtelere genelde rolling olur. Rolling aksiyona sahiptir. Bu wobbling aksiyondur. Kıçını sallayan. Sağa sola yatan da rolling aksiyondur. Daha önceki videolarımda göstermiştim. O yüzden maketi atarken sahtenin aksiyonuna göre sarım yapın. Yani çok kaliteli bir sahte 250-300 lira, 400 liralık bir sahte ama aksiyon almıyor. Neden? Çünkü sarım hızımız yanlış. Yani ya çok hızlı sarıyoruz. Makine mesela 100, 103 sarıyor, 105 sarıyor. Sen normal çeviriyorsun bu şekilde. O kadar hızlı geliyor ki maket artık takla atıyor, yan yatıyor, bu şekilde geliyor, tekrar doğruluyor falan. O da yanlış. İşte bir maket aldığınızda nasıl yüzdüğünü anlamanın en kolay yolu ön tarafınıza atıp 3-5 metre önünüze atıp sarım yaparak, bakın kamışı böyle çektirerek izleyerek değil. Atacaksınız, sarım yaparak makete bakacaksınız. Yani attın, kamışı böyle çektin. İp gergin, iple beraber yüzmeyecek. Sarım yaparak yüzdüreceksiniz. Makinenin sarımıyla kamışın maketin yüzüşüne bakacaksınız. Bu şekilde daha verimli avlar yapabilirsiniz. Böyle aklıma geldi anlatayım dedim. Osman abimiz var sağ olsun. O da bu konuda biraz müzdarip olmuş. Onunla biraz görüştüm. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Tekrar kısa bir özet geçmek gerekirse ilk önce sahteyi yüzdürün. Sahtenin hangi sarımda, yani en fazla 5 dakikanızı alır bu. 7-8 atış yapıp anlayabilirsiniz. Sahtenin hangi aksiyonda, hangi hızda nasıl aksiyon aldığını görün, ona göre atın. Hadi rast gelsin.